Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Osmanlı İmparatorluğu yıllardır süren savaşlar ve işgallerin ardından tükenmişti. İstanbul'da saray sessiz, Anadolu'da ise umut yeniden doğuyordu. Son padişah Vahdettin tahtta ama yetkisizdi. Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa önderliğinde yeni bir dönem başlıyordu. bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın temsil gücü haline gelmişti. Artık kararlar Ankara'dan alınıyordu. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide T B M M tarihi bir kararla saltanatı kaldırdı. Artık egemenlik kayıtsız şartsız milletin olacaktı. Saltanat kalktıktan sonra Vahdettin İngiliz gemisiyle ülkeden ayrıldı. Osmanlı sona erdi. Saltanatın kaldırılması Cumhuriyete giden yolda en önemli adımlardan biriydi. Mustafa Kemal şöyle demişti: Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Peki sence saltanatın kaldırılması Türkiye için neden bu kadar önemliydi? Yorumlara yaz.